Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Olvido Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucunun sahipleri var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bulduk.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş buldum. Valla şu map'e hasta oldum diyebilirim. Şöyle ilk önce bir map'i bir göstereyim arkadaşlara. Gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle tam bir nostalji havası var. Elinize kolunuza sağlık diyerekten başlayalım. Sunucumuzun konseptinden bize bir kısaca çıtlatabilir misiniz?
Sunucumuz Türk Konsept. E, İstanbul'da geçiyor. E, global isimlerden pek yana değiliz. Türk çete, mafya, aşiret rollerini yapabilir arkadaşlarımız illegalde. Fazla abartıya kaçmadan, trole kaçmadan bunu yapabilirler. Ayrıyeten e, legal yardımlarımız var diğer yerlerden farklı olarak. Ekip yardımlarımız e, al- açık. E, ekip alımlarımız, yardımlarımız hepsi.
Orada genellikle detaylı bilgi öğrenebilirler diyelim o zaman.
E, aynen.
on numara bir çekiliş var. Şu anda da ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Sizler de isterseniz bir tekrar edin. Bu çekilişe nasıl katılabiliriz? Onun da bir bilgisini verirseniz.
Çekilişe biz e, yayın açılacağı zaman bir oda açacağız.
Hı hı.
Odadan direkt girebilecekler. Yani mesaj yazmaları bile yeterli olacak.
Evet abi, o zaman yavaştan sistemlerle, maplerle, kardeşim şu güzel şu kötü dediğiniz şeylerle başlayabiliriz. Sunucumuz aynı zamanda ister sesli isterseniz de yazılı bir şekilde ilerliyor. Sizdeyiz dayılar.
Aynen. İlk öncelikle bu arkadaki üç araba çekilişte bu videoya özel hediyemiz.
on numara beş yıldız.
Bunu da belirteyim. İlk öncelikle bir F dört panelle, anim panelle bir başlatayım. F dörtte
Aa, şeye benziyor, G T A beşe benziyor. Buradan animasyonları deneyebiliyorsunuz. Bayağı da bir kategori var. Polis geç, polis dur, cart curt hepsi burada mevcut arkadaşlar. F dörde basaraktan da tekrardan kapatabiliyoruz. Evet, inceledik.
evet, F on birimiz mevcut.
F on birde aa, İstanbul'da geçtiği için İstanbul'un e, bazı bölgeleri mevcut.
Değişik bir araç.
Sultanbeyli, Beykoz, Üsküdar tarzı. Buradan sizler de bakabilirsiniz.
Seni hemen mesleğe çekiyorum.
Çek kardeşim.
Bir tırcılık mesleğimiz bulunmakta. İlk önce tırlardan birine bin-, binmelisin. Yani mesleği yapmak için.
Hemen binelim kanki. Hemen çalıştırdık abi.
Aynen.
Şöyle bir gidelim. İçine mi giriyoruz bu trigger'ın?
Aynen. İçine girip slash tırcılık.
Tircilik.
Bir panel çıkıyor. Orada net kazancın gideceğin yere kadar belirliyor. F on birde yine gideceğiniz yerlerin blipleri bulunmakta.
Buradan yük al mı demem gerekiyor yani.
Aynen, yük al diyorsun. Arkana doğrusu otomatikman geliyor.
Ha, otomatik aynen geldi dayım.
Aynen. Yani meslek biraz, e, uzun süreceği için seni de uğraştırmamak amacıyla yapmayalım dedim.
Tamamdır dayım. Ben indim tırdan.
Yani ben bahsedeyim dedim. Yani inebilirsin. Discord'da zaten, e, gerekli şeyler, yani bilgiler bulunuyor.
Açıklamalar mevcut.
Aynen, açıklamalar mevcut. Burada da bir tren mesleğimiz bulunmakta. A F K bırakarak bol kazançlar, yüksek paralar kazanabilir oyuncular.
Hemen bakalım. V I P olunca herhalde bir tık daha şey.
Aynen, V I P şu an inaktif. Onu da aktif edeceğiz.
Bu ha, C'ye basıp sabitliyoruz değil mi hızımızı? Hani bu sürekli burada dönüyor abi.
Evet, sabit sabitliyoruz. yüz altmış yüz altmış beş arasına sabitlerseniz tren raydan çıkmaz.
Raydan da çıkıyor.
Evet, raydan çıkıyor.
F'e basınca tekrardan sizi
Burada bir mermicimiz bulunmakta. İlk öncelikle mermici modellememiz Burası dıştan görünüşü. İçerisi de var.
Gayet iyi bu arada. Dışı böyle maplere de önem vermişsiniz. Böyle hani abartılacak tarzda da değil.
Tabii.
Çok orijinallik katmışsınız mesela.
Map'lere de geleceğiz. Ee, kendimize has özel map'lerimiz mevcut.
Aynen.
Buradan N P C'ye tıkladığın zaman mermici arayüzü geliyor.
Mermimizi alabiliyoruz.
Evet.
Mermilerimiz de pahalı olması gereken de bu.
Evet. Slash çantatak da mevcut. Ee, hani rollerde silahlarınızı çantanıza koyup da rol yapabilirsiniz. Slash çantak yaptığınızda üzerinize hem çanta hem de name tagınıza.
Hmm.
Şimdi buranın olayı biraz kuryeye kayıyor. Burada içeride N P C var. N P C'den, e, bayağı bir yanımıza zulalıyoruz. Yiyecekleri, içecekleri. Daha sonra motora geliyoruz.
Ha.
Yaklaşık, e, yirmi beş farklı lokasyon var. Motorla göreve, e, mesleğe başladığımızda herhangi birine atıyor otomatik iki yüz saniye bir süre veriyor. Bu süre içerisinde eğer ki götürebilirsek teslimatı paramızı veriyor ama eksik verirsek, e, malzemeyi ya da zamanda yetiştiremezsek iptal ediyor mesleği. Ya bunun amacı biraz şey, hani farklı lokasyonları koymamız, hani bir kere yapıp sıkılmanın dışına geçmek. İstiyorsan bir tane biz yapalım. Şuradan başlıyoruz mesleğe.
Ben aldım ananı avradın. Bir tekrardan bir enter. <laughs> Sövmeyin ama arkadaşlar isteyerek yapmadım.
Yok yok.
Evet, sıkıntı yok.
Slash meslek başla. Meslek başla.
Aynen.
Aynen. Ben çıkmış olması gerekiyor.
Herhalde başladık.
Altta bir zamanlayıcı çıktı mı?
Dayım bende çıkmadı. Bazen E N B kaynaklı bazı bildirimler düşmüyor bu arada, onu da söyleyeyim.
Bir daha bir e, F on birde şey çıktıysa yer sıkıntı yok.
Ha, turuncu bir yer çıkmış.
Kırmızı.
Ha, kırmızı da var, turuncu da var.
Aynen. Aynen.
Kırmızı ok.
O lokasyonlara gidiyoruz.
O lokasyonlara giderek dağıtım yapıyoruz abi.
Ya zaten bunun aynen, e, parası da şey, e, beş bin yanlış hatırlamıyorsam beş bin ile on bin arası.
Doğru mu?
Hani kısa mesafe olduğu için rastgele bir para veriyor.
Anladım. İsterseniz şu an bunda zaman kaybetmeyelim. Diğer göstermek istediğiniz şeye geç.
Olur baş.
Şimdi bir taksi mesleğimiz bulunuyor. Bunu da e, anlatayım. Bir binin isterseniz.
Usta bir şey söyleyeceğim. Bu taksi ne taksisi biliyor musun?
Efendim. Ney?
<chuckles>
Şoförün kullandığı, her yeri yıkık dökük olan, kaçtırdın geçtiği zaman langur lungur ses gelen o taksi bu taksi usta.
Aynen. Slash taksi yazdığınızda bir panel karşılıyor size.
Uzun yol kısa yol diye.
Aynen öyle. Uzun yol, kısa yol. İstersen bir kısa yol seç. E, nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Bir yere gitsen yeterli. Birlikte gidelim istersen.
Da ben rahat durmadığım için gittim
Daha taksi yaz istersen.
kısa yolu seçtim. Müşteriniz Esenyurt semtinde bizi bekliyor.
Aynen.
Hemen zaten
Oraya git. Yakın zaten.
hemen sol ya. Şurada el frenini bir koyduk abi.
Orada N P C olmasın.
sıfır altı plakalı taksimizde. Tam bizim buranın taksileri yani aynısı.
Aynen öyle.
Evet bu kardeşimiz
N P C, N P C arabana binmesi gerekiyor. Ya biraz dibine girebilir.
ne dibine oğlum. La oğlum adamı tepemize aldık. Aha.
Heh, tamam, sıkıntı yok. Bindikten sonra. Ya hiç götür istersen. Sen götürürken ben de anlatayım. Ee, bunun kısa yol uzun yol farkı var. Kısa yolda e, paran değişiyor. Uzun yolda paran artıyor. Kısa yolda dört tane rotasyon oluyor. dört yere götürmen gerekiyor. Kısa yolda, e, uzun yolda sekiz tane yere götürmen gerekiyor.
Hmm.
E, kısa yol elli K olarak oluyor. Uzun yolda yüz K olarak para kazanıyorsun. E, bu taksiyi galeriden satın alman gerekiyor. E, satın aldığın vakit eğer o taksini oraya koyarsan, başkaları yaparsa sen de yüzde yirmi beş kardan faydalanabiliyorsun.
Oyunda oyuncu olmadan bile taksicilik yapabiliyorsun robotik.
İlk öncelikle bir modellememizle başlayalım. Burası bir skin modellememiz.
Vay.
E, kıyafet mağazamızın modellemesi.
Çok da tatlı.
İçeriye girdiğimizde de zaten gördüğünüz gibi böyle skin shop'umuz bulunmakta. E N B'den dolayı yanda skinler gözükmüyor.
Gözükmüyor bu arada.
Evet, normalde gözüküyor E N B'si olmayan arkadaşlarımızda. Bazı E N B'lerde de gözüküyor, bazılarında gözükmüyor.
Şans kader diyorsun.
Aynen öyle. Böyleydi. Hemen yeni bir meslek.
Sunucuda para kazanmak için çok farklı farklı seçenek.
Burada başlamayayım da şey çöpten başlayayım ben.
Tamam. Hemen
Şimdi buradaki olay kanki, sağ tıkla istersen çöpü.
Hmm.
Bu çöplerin içinden üç tane parça çıkıyor. Lityum, asit, batarya. Bunlarla bizim illegal için şey var ha, laboratuvar, met, metamfetamin üretim bir şey var.
Hı hı. Batarya.
Oradan yani üç tane e, itemle bir tane poşet met üretebiliyorsunuz. Onu da hemen yapalım bir.
Sunucuya harbi emek vermişsiniz. İnşallah karşılığını alırsınız arkadaşlar.
İnşallah.
inşallah.
Yani e, bir sunucuya bu kadar ha- Evet.
Şimdi bu objemiz böyle bizim.
Hepsinden birer tane verdiniz şu an. Ben ne yapacağım?
Şimdi bu alana gelip slash met yazabilirsin.
Yazdım. Malzemeleri hani tek tek çöpü kurcalamanız lazım arkadaşlar. Başka çöpleri. Bir tane batarya, bir tane lityum, bir tane de asit bulmanız gerekiyor.
Haritada yani haritada toplam zaten yüz elli yüz otuz civarı var.
Değil mi?
Şimdi paket üretim için, paket met için buradan paket almamız lazım. Ben bir tane paket alman yeterli olur slash. Tamam, buraya gelip paket üretim yazar. Ayrıca bir de poşet metle paket metin e, ayrıcalığı var. Poşet met yüzde on iki armor veriyor içe, eğer içersen.
Hmm.
Paket met ise yüzde seksen sekiz.
Bunu isterseniz satabilirsiniz, isterseniz kullanabilirsiniz.
Bir de ayrıca aynen. Bir de çöp kutularından da kırmızı güç çıkıyor.
Aynen öyle.
O da yüzde bir şansla zırhınızı yüzde yüz ile fullüyor.
Burada bir galeri modellememiz bulunmakta.
Borusan Oto.
Aynen öyle. İçeride galericimiz bulunmakta.
Kardeşim. Ah, araçlar gözüküyormuş ya Allah'tan. Şuradan kategorimizde. Aa, şuradan o kategori sistemiyle yapmanız çok iyi olmuş ha. Sedan ayrı.
Motor, coupe, sedan.
Araç modlarınız on numara. Renault iki bile var arkadaşlar.
Ayrıyetten e, galerideki araçların fiyatı biraz e, şey gelebilir.
Fahiş gelebilir. Bunu yapmamızın amacı hani sunucuya giren oyuncuların hemen araç alıp bir şeylerden sıkılmasını önlemek. Hani zaten sunucuda bayağı meslek var para kazanmak için. Bir şeylere emek verilsin istiyoruz açıkçası. <laughs> Ondan dolayı fiyatları bu şekilde ayarladık.
Anladım kardeşim. Ben şöyle çıktım. Araçlar da gayet tatlı olmuş. İsterseniz son göstermek istediğiniz bir şey varsa göstertin, ondan sonra
Son aynen.
Son birkaç
Son
kapanışımızı yapalım.
obje göstertelim hemen.
son bir kanal obje, obje göster.
Şöyle son bir tane daha getiriyorum hemen.
Yani.
Hadi çekin bizi orada da bitirelim.
Ya bu sonuncusu biraz eee illegal arkadaşları heyecanlandıracak bir yer.
Bura nere?
Burası
Burası Royal Residence Otel otelim.
yani içini deldi objeci arkadaşımız, bayağı uğraştı bunu yapabilmek için. Yani normalde düz bir bina bu. Buranın içini deldi. Yer yaptı.
Anladım kardeşim.
Slash e, fly'la dışarıdan gösterebilirsin.
Arkadaşlar sunucunun I P ve Discord adresi açıklama kısmında. Olvido Roleplay, Olvido Roleplay gerçekten emek verilmiş güzel bir sunucu. Yani tavsiye eder misiniz derken derseniz sistemler, mapler benim çok hoşuma. Sunucunun I P ve Discord adresi az önce dediğim gibi açıklama kısmında. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak kardeşinize destek verebilirsiniz. Çekilişlere katılmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.